Basınımızın güzide temsilcileri, öncelikle hepinize hoş geldin demek istiyorum. Bugünkü burada toplanmamızın asıl amacı, biliyorsunuz kulüplerimiz halk eğitim üzerinden kurslar açarak hem kulüplerimize hem de teknik adamlarımıza bir alan açılmıştı. Bunu da son üç beş yıl içinde aktif bir şekilde yapıyorduk. Bizim de kamuoyundan duyduğumuz ve görüşmeler sonucunda bunun kısıtlamalar tedbirlerinden dolayı kısıtlanacağı bilgisi ile alakalı bir bilgilendirme yapalım istedik. Burada halk eğitim kursları çok geniş bir yelpaze, çok alana hitap ediyor. Bunun için de bizim spor kulüplerimiz başta futbol olmak üzere voleybol, basketbol, muay thai, kung fu dediğimiz yirmi beş tane branşı içine alan kulüplerimizi ilgilendiriyor. Bu kulüplerimizde de bize bağlı olan yüz otuz yedi kulübümüz var. Bununla birlikte de sporcu sayısıyla ailelere çarptığımızda yaklaşık elli bin kişiye hitap eden bir kurumuz biz. Burada bu kısıtlama eğer hayata geçirilirse burada büyük mağduriyetler oluşacaktır. Bu mağduriyetler öncelikle kulüplerimizi bir yere bırakalım, çocuklarımıza, yani tüm seksen bir milyonun evlatlarına bu aslında olacak. Niye derseniz bu spor kulüpleri eğer bu halk eğitim kurslarından faydalanamaz iseler haliyle bu ekonomik e, kısıtlamalardan kulüplerimiz bazı kategorilerde çalışamayacaklar. Çalışamayınca da bu bizim çocuklarımız spor yapamadığı için başta madde bağımlısı, efendim kötü alışkanlıklar gibi alanlara kaymakla karşı karşıya kalacaklardır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi sağlam kafa sağlam vücutta bulunur sözünden de ilerlersek demek ki spor çok önemli bir şey olduğunu hepimiz biliyoruz. Eğer bu sporu biz kısıtlarsak ya da yöneticiler kısıtlarsa bu sefer önünü alamayacağımız durumlarla karşı karşıya kalınabilir. Bugün velilerimiz, yöneticilerimiz belki evinde on dakika çocuklarına tahammül edemezken bizler de dahil olmak üzere kulüplerimiz ve hocalarımız iki saat, üç saat gibi zaman zarfı içinde bu çocuklarımızla birebir ilgilenerek o enerjiden atmakta yardım ve destek olmaktadırlar. Bununla birlikte aslında sadece spor değil, bu evlatlarımızın rehabilitasyonu bile çok önemli. Günümüzde biliyorsunuz madde bağımlılığı var, kötü alışkanlıklar var gibi gibi var ama son zamanlarda en büyüğünden bir tanesi de sosyal medya dediğimiz telefon var artık. Bu sporlar yapılırken yaklaşık iki saat bu telefondan çocuklarımız uzak kalıyor. Haliyle de O bozulan zihniyet bozulmamış oluyor. Bugün bundan hangi birey, baba, anne diyebilir ki ben çocuğumu bundan uzaklaştırabiliyorum diyorsa yanılıyoruz. Uzaklaştıramam. Ama biz spor kulüpleri olarak iki saatte olsa maç saatlerinde koyduğumuzda dört beş saat bu telefonu uzak tutuyoruz. Yani şunun kısaca e, söylemek istediğim, spor kulüpleri çok önemli, çok kıymetli. Bu kısıtlama eğer uygulanırsa bence Türk gençliğine vurulabilecek en büyük darbe bu olacaktır. O yüzden buradan yetkililerimize, yöneticilerimize, siyasetçilerimize, tüm kulüplerimiz adına, yüz otuz yedi kulüp adına söylemek istiyorum ki bunu e, görüşerek, e, tartışarak bu kısıtlamanın bunun dışında bırakılmasını talep ediyoruz. Bu bizlerden çok seksen bir milyon ilgilendiren bir olay olduğu için çok çok önemli. Spor evrensel bir şeydir. Hiçbir siyasete bağlı değildir. Biz spor kulüpleri olarak siyaset üzeriyiz. Kimseyle yakınlığımız ve uzaklığımız olmadı, olamaz. Tek isteğimiz bu kısıtlamanın bir an önce amatör kulüplerin, antrenörlerimizin, sporcularımızın gelişimi için tekrar hayata geçirilmesini talep ediyoruz. Ee, şimdiden de bunun lehimize olacağını da e, olacağından dolayı da sizlerden minnettar olacağımızı da söylemek istiyorum.